Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomda size iki bin yirmi bir yılı ile ilgili bir konu aktaracağım. Aslında herkesin de çok merak ettiği bir konu. iki bin yirmi bir yılında asgari ücret ne kadar olacak? Öncelikle şunu söyleyeyim. Burada anlattıklarım tamamen aslında Merkez Bankası'nın açıklamış olduğu enflasyon oranıyla alakalı bir durum. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Merkez Bankası enflasyon oranını yüzde on iki nokta kırk yediye yükseltti. Buna istinaden de genellikle biliyorsunuz asgari ücrete zam oranı enflasyon kadar yapılır. O yüzden dolayı arkadaşlar Merkez Bankası'nın enflasyon oranına göre asgari ücret tutarını açıklamaya çalışacağım. Bu şu demek değil, tabii ki asgari ücret kesinlikle böyle olacak demek değil. Yani buradan ben bu videoyu çekerken illa asgari ücret böyle olacak diye bir şey yok. Bunun üstünde de olabilir ki inşallah üstünde olur. Öncelikle şu iki bin yirmi yılını sağ salim bitirelim. iki bin yirmi bir yılına girdiğimizde de inşallah aşı müjdesini aldık. Bundan sonraki haberlerde hep müjde niteliğinde olur. Evet, hazırsanız eğer önce iki bin yirmi yılı asgari ücretin ne kadar olduğunu önce bir aktaralım. Çünkü iki bin yirmi yılı asgari ücreti ile ilgili de bilinen bazı yanlışlar var. Önce onu düzelteyim. Şimdi birkaç hazırlık yaptım arkadaşlar. Onlardan faydalanacağım. Şimdi biliyorsunuz asgari ücretin brütü iki bin dokuz yüz kırk üç lira. Bu iki bin dokuz yüz kırk üç liranın brütü aslında arkadaşlar işte yüzde on dört gelir vergisi kesiliyor. yüzde bir işçiden kesilen bir işsizlik payı var. Ondan sonra işte vergi diliminin ilk dilimi olan, vergi matrahının ilk dilimi olan yüzde on beşlik bir gelir vergisi kesiliyor. Bu yüzde yirmi, yüzde yirmi yedi, yüzde otuz beş, yüzde kırklara kadar çıkabiliyor. Bu kişinin kazancıyla alakalı bir durum. Ama genelde yüzde on beş ilk dilim yüzde on beş olduğu için genelde hep yüzde on beş olarak adlandırılır. Ama bu kişinin kazancına göre yüzde on beşten yüzde yirmiye, yüzde yirmiden yüzde yirmi yediye, yüzde yirmiden otuz beşe, otuz beşten kırklara kadar çıkar bu. Bu da her yıl devlet tarafından açıklanan vergi matrahlarının aralığına göre değerlenir. Yani örnek veriyorum işte şu birimle şu birim arasında kazıyorsun, kazanıyorsanız vergi matrahınız o birimler arasındaysa yüzde on beş, işte o birimi geçerse yüzde yirmi, yüzde yirmilik baremi geçerse yüzde yirmi yedi, yüzde yirmi yedilik baremi geçerse yüzde otuz beş ve en son yüzde kırk olarak arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Bu yüzde kırk bir iki yıl öncesine kadar yoktu. İşte geçtiğimiz yıl karşımıza çıktı. yüzde kırk vergi diliminde de karşılaşmış olduk. Şimdi dediğim gibi iki bin dokuz yüz kırk üç liradan önce bir yüzde on dört kesildi. İşte bu kesildi dört yüz on iki liraya kadar bir tutar yapıyordu. Onun üzerinden işçi işsizlik yüzde bir kesiliyor. Bu da yirmi dokuz lira kırk kuruş, kırk üç kuruş kadar bir şey yapıyor. İşte daha sonrasında işte gelir vergisi kesintisi yapılıyor. Bu gelir vergisi kesintisi de üç yüz yetmiş beş lira civarında. Virgülden sonrasını çok söylemiyorum arkadaşlar. İşte sonra damga vergisi kesintisi var. Damga vergisi de binde yedi virgül elli dokuz arkadaşlar. İşte bunu da iki bin yirmi yıl için konuşuyorum. yirmi iki lira civarında bir tutar.
Şimdi tüm bu kesintiler yapıldıktan sonra iki bin dokuz yüz kırk üç liranın e, üzerinden net olarak elimize kalan aslında iki bin üç yüz yirmi dört lira değil, iki bin yüz üç lira. E, siz de bunu yaparsanız zaten göreceksiniz. E, kanalımda da bununla ilgili anlattığım videolar var zaten. Hesaplamayı da oradan da görebilirsiniz. Şimdi bizim karşımıza iki bin dokuz yüz kırk üç liradan yapılan bu az önce saydığım kesintiler yapıldıktan sonra elimize kalan tutar iki bin yüz üç lira. Bu iki bin yüz üç liranın üzerine eğer bekarsanız devlet tarafından size verilen agi miktarı var. Yani asgari geçim indirimi. İşte o da ne kadar? iki yüz yirmi lira kadar. iki yüz yirmi lirayı da iki bin yüz üç liranın üzerine koyduğunuzda iki bin üç yüz yirmi dört lira olarak karşımıza çıkıyor. Yani ben agili söylemiyorum. Neden? Çünkü herkesin medeni durumu bir değil. Yani eğer bekarsanız iki yüz yirmi lira alıyorsunuz. Eğer bekar değil, evliyseniz de eşiniz çalışmıyorsa biraz daha yükseliyor. O yüzden dolayı iki bin üç yüz yirmi dört lira almıyorsunuz da iki bin üç yüz yirmi dört liranın biraz üstünde bir tutar alıyorsunuz. Şimdi bunların ışığında yani iki bin dokuz yüz kırk üç liranın üzerine yüzde on iki virgül kırk yedi koyduğumuzda arkadaşlar asgari ücretin brütü üç bin üç yüz on liraya yükseliyor. Şimdi az önceki mantıkla üç bin üç yüz on lira mantığıyla yine yüzde on dört S G K'ya bir pay kesilecek. Yine yüzde bir işçiye bir işçiden bir pay kesilecek. İşçi işsizlik sigortası fonuna gidecek. Onun üzerinden yine yüzde on beş gelir vergisi kesilecek. İşte onun üzerinden yine brüt tutar üzerinden yine yüzde şey binde yedi virgül elli dokuz gelir vergisi kesilecek. Ve bunların ışığında arkadaşlar iki bin, şey, üç bin üç yüz on lira brüt ücret olacak olan, inşallah daha fazla olur. Ben tekrar söylüyorum arkadaşlar, bu üç bin üç yüz on lira tamamen Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın iki bin yirmi bir yılı için beklediği enflasyon oranı. Yani enflasyon oranını yükselttiği için. Biliyorsunuz genelde de enflasyon oranına göre asgari ücretler belirleniyor. İnşallah daha üstlerde bir şekilde zam verilir. Herkes biraz da olsa rahata ermiş olur. üç bin üç yüz on liranın arkadaşlar neti, tekrar söylüyorum bunun için agi yok söyleyeceğim için de iki bin üç yüz altmış altı lira gibi bir rakam oluyor. Şimdi asgari ücret belirlendiğinde birçok şey belirleniyor aslında arkadaşlar. Yani eğer siz asgari ücreti öğrendiğiniz andan itibaren, brüt olarak bahsediyorum. Eğer asgari ücretin brütünü öğrendiğiniz andan itibaren agi miktarlarını da ortaya çıkarabilirsiniz. Yani bunların hiçbiri öyle kafaya göre yapılan şeyler değil. Genelde her şey asgari ücrete endeksli olarak gidiyor bu ülkemizde. Örnek veriyorum, eğer dediğim gibi yüzde on iki virgül kırk yedi zam gelirse asgari ücrete, iki bin yirmi yılı asgari ücretin üzerine yüzde on iki virgül kırk yedi zam gelirse eğer üç bin üç yüz on lira olacak dedim. Şimdi üç bin üç yüz on lira olan asgari ücretin işte bekarsa eğer kişi alacağı agi tutarı iki yüz kırk sekiz lira yirmi beş kuruş. Eğer evli ve eşi çalışmıyorsa iki yüz doksan yedi lira doksan kuruş. Evli eş çalışmıyor ve bir çocuğu varsa arkadaşlar üç yüz otuz beş lira on dört kuruş. Evli eş çalışmıyor, iki çocuğu varsa üç yüz yetmiş iki lira yirmi sekiz otuz sekiz kuruş.
Evli, eş çalışmıyor ve üç çocuğu varsa dört yüz yirmi iki lira sıfır üç kuruş. Evli, eş çalışıyor ve bir çocuğu varsa arkadaşlar iki yüz seksen beş lira kırk dokuz kuruş agi oluyor. Eğer evli, eş çalışıyor ve iki çocuğu varsa üç yüz yirmi iki lira yetmiş üç kuruş olarak alıyor agisini. Eğer arkadaşlar kişi evli ise, eşi çalışıyorsa ve aynı zamanda üç çocuğu varsa kişinin alacağı agi miktarı üç yüz yetmiş iki lira otuz sekiz kuruş. Şimdi bunların üzerinde arkadaşlar üç bin üç yüz on lira asgari ücret, brüt asgari ücret olacak olan iki bin yirmi bir yılı için konuş-, konuşuyorum. Bu durumda arkadaşlar net iki bin üç yüz altmış altı liraya iniyor. Bunun üzerine siz işte az önce saydığım agi tutarlarını koyabilirsiniz. Yani örnek veriyorum iki bin üç yüz altmış altı liranın üzerine eğer bekarsanız iki yüz kırk altı lira yirmi beş kuruş koyacaksınız. Bu da toplamda iki bin altı yüz on iki lira altmış kuruş olacak. Eğer kişi evli, eşi de çalışmıyorsa o zaman ne yapacaksınız? iki yüz kırk altı lira yirmi beş kuruş koymayacaksınız. iki yüz doksan yedi lira doksan kuruş koyacaksınız. Yani özetle iki bin üç yüz altmış altı liranın üzerine iki yüz doksan yedi lira doksan kuruş koyacaksınız. Ben, e, bunları hazırlanırken, e, bu kısımları yazmadım arkadaşlar. O yüzden dolayı yani hesaplamayı da burada direkt, e, karşınıza yapmak istemiyorum. Siz az önce saydığım rakamları iki bin üç yüz altmış altı liranın üzerine koyarak iki bin yirmi bir yılında kişinin alacağı net asgari ücreti aslında az çok bulabilirsiniz. Ha bu arada arkadaşlar yüzde on iki virgül kırk yedi rakamını ben tahmin etmedim. Yani bu benim tahmin ettiğim bir rakam değil. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon oranını yüzde on iki virgül kırk yedi açıklamasıyla birlikte yaptım ben bu hesaplamayı. Yani ne yaptım? iki bin dokuz yüz kırk üç lira iki bin yirmi yılı asgari ücret, brüt asgari ücretin üzerine yüzde on iki virgül kırk yedi koyarak, e, üç bin üç yüz on lira rakamına ulaştım. Bu da üç bin üç yüz on lira rakamı iki bin yirmi bir yılında olabilecek asgari ücret aslında. Bundan da vergi kesitlerini yaparak aslında iki bin yirmi yılı agi hariç, iki bin yirmi bir yılı agi hariç kişinin alabileceği net ücret olarak iki bin üç yüz altmış altı lira buldum. Bunun üzerine bekar agisi olarak iki yüz kırk sekiz lira yirmi beş kuruşu koyduğumuzda toplamda kişi iki bin altı yüz on dört lira gibi bir tutara ulaşıyor. Bunun üzerine siz agi rakamlarını koyarak tabii ki tekrar tekrar hesaplayabilirsiniz. Ben size agi hariç rakamı tekrar söyleyeyim. iki bin üç yüz altmış altı lira. Bunun üzerine az önce saydığım, videonun biraz gerisinde saydığım agi tutarlarını koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılı geldikçe bu videolar artacaktır arkadaşlar. Birçok yerde de zaten bununla ilgili haberleri okuyacaksınız, birçok videoda izleyeceksinizdir. Ben yine konuyla ilgili güncel gelişmeler oldukça buradan video çekerek sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.